Cenaze hizmetleri halk arasında Alevi dilinde Hakka yürüme hizmetleri olarak anılır. Bizim inancımızın en önemli ritüellerinden biridir. Cenaze hizmetleri aynı zamanda bir cem erkanıdır. Neden cem erkanıdır? Çünkü bu hizmette birçok insan bir araya gelmekte, birbirini görmekte ve dolayısıyla Hakka yürüyen o cana karşı olan görev ve sorumluluklarını yerine getirmektedirler ve aynı zamanda cenaze hizmetlerini yürüten ehil kişilerin, dedelerin o topluma vereceği mesajlar vardır. Cenaze hizmetleri salt, Hakka uğurladığımız can için yapılan bir hizmet değildir. bin dokuz yüz yirmi beş yılına gelinceye dek Aleviler her zaman cenaze hizmetlerini, yani Hakka uğurlama hizmetlerini Türkçe olarak yapmışlar ve Arapçadan kaçınmışlardır. Arapçadan kaçınmalarının nedeni şudur. Aleviler toplumun anladığı dili tercih etmişlerdir. Kendi yol erenleri, pirleri, aşıkları, sadıkları, arifleri daima toplum hangi dili bilmişse, hangi dili kullanmışsa o dili tercih etmişlerdir.
Cihanı aleme dost dost gelmezden evvel nuri tecellada en var idin
Şimdi cenaze hizmetinin tabii ki dolaylı hizmetleri olmuştur. Şimdi kent ortamına gelen insanların sık sık bir araya gelip muhabbet etmeleri ancak özel durumlarda olur. Ne, ne olur? Düğünlerde olur. Cenaze hizmetlerinde olur. Ya da bunun gibi işte önemli günlerde olur. Ya da yöresel bir cem yapılacaksa cemde olur. Bu bakımdan uzun süre birbirlerini görmeyen insanlar cenaze hizmetlerinde bir arada bulunarak hemhal olurlar, birbirlerinin hatırlarını sorarlar ve dolayısıyla toplumda kaynaşma sağlanmış olur. Onun için cenaze hizmetleri aynı zamanda bir cem hizmetidir. Biz onu bir cem hizmeti olarak değerlendiriyoruz. Ya da sadece aynı yörenin insanları değil, farklı yörelerin insanları da birbirlerini görmediklerinde bir cenaze erkanında bir araya geldiklerinde de bu e, ortak paylaşım, bu ortak değerlendirme sağlanmış olur.
Kahve önlerinde sizlerin arasında oturmuş sevgili dedemizin son yolculuğuna uğurlamak üzere hazırlanmış bedenini meydana götüreceğiz. O hizmetimizden razı mısınız?
Eyvallah.
Razı mısınız?
Eyvallah.
Razı mısınız?
Eyvallah.
Bismişah, bismişah, Allah Allah.
Çünkü Alevi inancı değişim ve dönüşüme açık bir şeydir. Çağcıl bir inançtır. Çağa uymak zorundadır. Çağın kabul etmediği, aklın kabul etmediği bir ritüel Alevi inancında mekan bulmaz.
Seversen Ali'yim Ötme durnam ötme, şen değil gönlüm.
Allah Allah.
Hakka uğurlama hizmetleri e, özet olarak dört ana bölümden meydana gelir. Birincisi yıkama hizmeti. Eğer can evde Hakka yürümüş ise, herhangi bir yere bir morga taşıma imkanı yoksa ona evin uygun bir yerinde bir döşek serilir, ona hak döşeği denir. Onun üzerine bir çarşaf, ondan sonra çenesi bağlanır, yine ayak baş parmaklarının uçları da bağlanır. O günün şartlarında eğer deyiş söyleyecek, duazı imam söyleyecek bir kişi varsa o Hakka uğurlanan canın olunduğu odaya gelir ve orada diğer canlarla beraber bir dua, bir deyiş okurlar ve dolayısıyla ardından da dua okurlar. Herkes bildiği duayı söyler. Yani duanın kalıbı yoktur, uzunu yoktur, kısası yoktur. Önemli olan onu gönülden o Hakka uğurlanan cana rahmet dilemektir. Onun devrinin daim olmasıdır, asan olmasıdır. Onun bundan sonra yeni varlıklarda, daha güzel varlıklarda şekil bulmasıdır. Bütün bunlar anlatıldıktan sonra eğer yıkama işi için köy şartlarında yıkanacaksa, yine köy şartlarında kim yıkayacaksa onu da teneşire aldıkları zaman ondan sonra teneşirde yıkayıcı kişi önceden kefenini hazırlar. Kadınsa kadın yıkayıcı tarafından yıkanır, erkekse erkek yıkayıcı tarafından yıkanır. Yörelere göre değişir. Kimi yörelerde erkeklere üç parça kefen biçilir, kimi yörelerde beş biçilir, kimi yörelerde yine kadınlara da beş parça böl-, e, kefen biçilir. Bu kefenleme işlemi de bittikten sonra yıkama işi birinci, ikinci, üçüncü yıkama diye yıkamalar yapılır. Bu önce edep yerleri, yerleri yıkanır ve kapatılır. Ardından başından başlayarak ayaklara kadar ayaklar temizlenir ve temizlendikten sonra en son aile yakınlarından bu e, şeye katılıp da bir hizmet suyu dökmek isteyen varsa ondan sonra gelir ona bir hizmet suyu dökerler. Ve böylelikle kefenlenme bitirilir. Bu yıkama hizmetidir. Cenaze erkanına başlamadan önce önce şu yapılır. Değerli dostlar, Hakka yürüyen bu can için yakınlarından konuşacak kimse varsa buyursun, özgeçmişini anlatsın. Eğer anlatacak kimse yoksa ehil kişi ya da dede özet olarak onun özgeçmişini anlatır. Ardından da şunu söyler. Der ki eğer vasiyeti varsa, kendisi de ailede bu konuda e, rızalık göstermiş ise O cenaze hizmeti, daha Hakka uğurlama hizmetinin başında yine üçleme deyiş söylenebilir, duaz imam söylenebilir, ağıt söylenebilir. Bunlar bizim inancımızda olan şeylerdir.
Rıza'dan gelen erenler, can baş fedan edip cemler görenler, İmam Rıza'ya zehir verenler, divanda şefaat bulmaz inşallah.
Neden rızalık? Hakka uğurlanan bir canın bu erkanına katılan canlar ona rızalık verirler. Rızalık Alevi inancının bütün ritüellerinden mevcuttur. Alevi inancının bütün yaşamında da mevcuttur. Bir kişi, bir can doğduğu günden Hakka uğurlandığı güne kadar bütün hizmetlerini rızalık esasına göre yapar. Şimdi kişinin bir vasiyeti varsa onun istediği eşyalardan biri beraber kabristana konulabilir. Kişi vasiyet etmişse benim kabrimde bir duaz imam okunsun, bir deyiş okunsun, bir ağıt okunsun, bunlar olabilir ve bunlar yapılmıştır. Birçok yerde de kabristana gidildiği zaman zakirler sazlarıyla, dedeler de sazlarıyla gider. Hem duaz imamları okur, hem deyişleri okur ve ardından da dualarını okurlar. Alevi inancında devri daim vardır. Devri daim nedir? Devri daim ruhların, canın ölmemesidir. Yok olmamasıdır. Yani can Hakka uğurlandıktan sonra zaten beden toprağa gitmiştir. Can yeni varlıklarda şekil bulur, devriyeye uğrar, değişim ve dönüşüme uğrar. Onun için Alevi inancı değişimi, dönüşümü esas almıştır. Dolayısıyla can, ruh da değişim ve dönüşüme uğrayacaktır. Ne olacaktır? Acaba Hakka uğurlandıktan sonra o canın ruhu bir çiçekte mi, bir böcekte mi, bir arıda mı ya da bir masumun sıfatında yeniden dünyaya dönüş mü? Kişi yaşadığı süre içerisinde, yani zahiri alemdeyken, yaşarken yaptığı hizmetlere paralel olarak manevi alemde bunların karşılığını görür. Ama sonuçta can en son kamil insan sıfatında şekil bulur ve yaşamını sürdürür.